Ee, neyse şeyi söyleyeyim bir dakika. Çayı gösterecektim arkadaşlar size. Çayları göstereceğim. Şimdi ilk önce ee, ne yazık ki bunu aldım. Biraz yüz yirmi T L vermek koydu mu koydu. Ama porselen morselen böyle şık. Böyle çaydanlık. Ben böyle porselen bir şey istiyordum. Ya sikildim. Bu, bu konuda biraz sikildim. Özür dilerim. Yani bu konuda biraz bu şık mı? Ya şunu değiştireceğim. Bunu sökeceğim. Şunu mat yapacağım. Tepe tepedekini mat yapacağım. Bunu ben de beğenmedim. Asıl almak istediğim şuydu. O yok. Asıl almak istediğim buydu. Bu çok güzel. Ya bu çok güzel. Aa, o yok. Abi internette şeye bakıyorsun, çaydanlık yazıyorsun. Allah affetsin yani kö- şeyin nargilenin tadı geliyor ekrandan. Ya kesinlikle çaydanlık yazmayın. Çaydanlığı falan yazmayın Google'a. Gereksiz. Ya oğlum bir şeye bir, bir heves almış, heves yapmışız. Sikmeyin. Camları beğenmedim. Cam cam sevmiyorum ben. Ben seramik istiyorum abi. Zengin mi oldum? En sevdiğim şey. Ee, Paç tamamdır, yedim. Tamamdır. Camları sevmedim ben. Ocakta kullanılmaz diyor. Evet, bunları zaten ocağa koymuyorsun. Burada suyu buna koyuyorsun. İçinde bir tane şey var. Ee, içinde şunun altında şey var. Filtre var. Çayı oraya koyuyorsun. Ondan sonra gerçek seramikse gerçek seramik. Çaydanlıktan nargile soyut fokurdu içimde değil mi? Böyle tuk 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 diye ses geliyor değil mi? Çok güzel çaylar var. Oo, Atropos, biz ona çoktan girdim. Bak bak. Ne aldım? Blue Flowers Earl Grey aldım yirmi beş T L'ye. Earl Grey seviyorum genellikle ben sen. Ben. Ee, Nobat Disk, di, beIN Connect'ten izleyebilirsin. Ben sen. Beyin gitti o anda bir anda. Bunu bir kere yapıyorsun. Hayır. Bu kaç dem? otuz beş fincan.
otuz beş fincan. Fincana bağlı. Doğru dedin. Şimdi bu fincanı alırsam büyük ihtimalle bu iki fincandır. on yedi fincan. on yedi fincan da iyi yani aslında. Kötü değil. Ada çayını fazla içme aldıysan spermleri azaltıyor. Sanki deneyimden konuşuyor gibisin ama hadi bakalım. Neyse abi bir bak keyif çayı işte. Bak tam bir İngiliz. Alacağım şeyimi, cookie'mi. Oturacağım. Loki'yi de herhalde yanına da bir tane corgi alırız. Ya oi mate what you falan filan derim yani böyle. Sütsüz mü? Ee, sütsüz ya. Sütlü çay ben şey yapamadım. Freehead. Ya ben bunu aldım. Ee, bunu aldım. Asıl almak istediğim neydi biliyor musunuz? Lan English Breakfast var direkt. Direkt hani yani ben kolonileştirilmek istiyorum çayı bu. Direkt English Breakfast var ama stokta yok bu. Sütlü çay içen de ne bileyim İrlandalıdır. Ya bunu, bunu denemek istedim. Ondan sonra şeylere falan da baktım. Bu burası manyak bir yer oğlum bu arada. Frosty Moon çok teşekkürler abone olduğun için canımsın. En iyi abonemsin eyvallah. Bu ne? Chocolate Kiss. Ha bunu biliyorum. Bu beyaz, bu aynen böyle bir şey de var ama bu ne? Kusmiti. Abi isimden almam. Yani <laughs> isimden kaybediyor. Hani <laughs> yani Allah affetsin. <laughs> Kusmit kusmiti olmuyor. Hani bu bu şeyle aynı. Community ile aynı şey yani. Ya ondan sonra beyaz şeye bakmak istiyorum. Ekonomiç e, abone e, yani bir, bir ay sonra. Kaan abi o linki öyle açmam ya. Ya White Earl Grey denemek istiyorum ama elli White çok pahalı oğlum. Bakar mısınız şu kadarı elli iki T L. Aslında bunun aylık üyeliği var. Aylık üyeliği mi denesem?
Gramına ve fiyatına bak. Ha işte aynen yirmi gram mı? O siktir, bu ne oğlum? Ne yapıyorlar? Beyaz şeyin olayı ne? Çay kuyruğu oğlum, manyak mısınız? Orada açıklamada yazıyor. Beyaz çay tatlı ve fındıksı aroması için hafif içimli ve ferahlatıcı özelliklere sahip çaydır. Beyaz çayın üretimi büyük dikkat ve çaba gerektirir. En iyi beyaz çay erken ilkbaharda toplanır. Yani tam şu anda. Yani o zaman teknik olarak ben bir ay falan beklediğimde iki bin on dokuz hasat yılındaki beyaz çayı alabilir miyim? Doğru mu anladım? Seks arttırıyor. Doğru zaman geldiğinde gümüşlü beyaz tüylerle kaplı ipeksi tomurcuklar hassas bir şekilde elle toplanır, özel yöntem muhafaza edilir. Değil mi? Değil mi? Harbiden çok azmış ya. Bu ne oğlum? Ben bunu var ya tek demde bitiririm. Sonra geri zekalı. Mayıs gibi yeni mahsul satışa çıkar. Ya inanır mısın? yirmi iki Mayıs'ta doğum günüm. İnanır mısın yirmi iki Mayıs'ta doğum günüm? Bak Allah'ın işine ya. Ah siktir. <laughs> İnanılmaz. Hepten bir konu. Bilmiyorum ki. Abi ben işte bir, bir heves, bir çaya girdik. Herkes abi millet bak kahve deyince var ya, kahveciler çılgın atıyor. Ben iki senedir kahve festivaline gidiyorum. Hiç bok içmiyorum çünkü kahve içmiyorum hayatımda. Ama yani var ya kahvecilerin ya ya seks oyuncağı var, o noktaya geldiler adamlar. Müthiş şeyler var oğlum kahve şey festivalinde ya. Ya böyle zihni sinir böyle kahve makinesi yapmış, birbirinin içinden falan dolaşıyor. Orada adam be, e, beğenmeyenleri falan çıkarmış, böyle kahveyi damıtıyor falan böyle. Böyle ha siktir falan diyorsun, neler oluyor? Ya kahve abi yani. Ya bakıyorsun ne oluyor diyorsun yani. Mü- mü- Çok enteresan şeyler yapıyorlar. Bir insan canı çekiyor abi.
O Chemex olmasın. İşte bilmiyorum, bilmiyorum. Bilmiyorum. Hayvan tarafından sindirilmiş kahve var ya. Yuh işte yani. Sonra damla damla bardağa dolduruyor. Hayır. Damla damla başka bir yere dolduruyor. Ondan sonra tekrar damla damla başka bir yere dolduruyor. Kahveci nasıl olur bitirdin? Kesin kola artı Red Bull. Yo, ben uyumayınca uyumuyorum. Hani bak ben şöyle yapıyorum abi. Benim mantığım şöyle çalışıyor. Mesela hasta olacağım ya. İlaç içmiyorum. Kendim hasta olma forehead diyorum. Olmuyorum. Nasıl? Böyle böyle yani. Mesela uykum var. Uyuma. Evsiz misin? Ev yap. Tam senlik tweet. Bakayım. Para yok mu? Para üret. Aa, onu silmiş ya. Abi. Ama o tweet'i gördüm Flexel bende.